Cenab-ı Hak bütün mahlukat arasında bizi insan olarak yarattı. Mükerrem kıldık buyuruyor. Yani Cenab-ı Hakk'a yaklaşacak vasıflar verdi. Ahseni takvim buyuruyor. En güzel bir yaratılışta halk etti. Nefahtü fihi min ruhi buyuruluyor. Kendinden istidatlar verdi. Kul bu istidatları inkişaf ettirecek. Cenab-ı Hakk'a dost olacak. Beni Adem mükerrem kıldık buyuruyor. Muhteşem cennete davet ediyor. O ihtişamlı cennete davet halinde. 124 bin küsur peygamber Cenab-ı Hak gönderdi. Adem Aleyhisselam bugüne efendimize kadar. Bize de en yüce peygambere ümmet kıldı. Bir bedel ödemedik. Tamamen meccanen büyük bir lütfu ilahi olarak ümmet-i Muhammed olduk. Yine lütfu ilahi kıyamete kadar devam edecek. Mucizevi menşe-i Cenab-ı Hakk'a ait Kuran-ı Kerim'e muhatap kıldı. Kuran-ı Kerim ders kitabımız en alt kademeden en üst kademeye kadar misal bütün beşerin ihtiyaçlarına cevap verecek durumda. Büyük bir lütuf. Cenab-ı Hak Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan allemehül beyan buyuruyor. Cenab-ı Hak Kur'an'ı Rahman öğretti. Burada merhamet sıfatını bildiriyor. İnsanı yarattı. Allemehül beyan, hikmetler, sırları Cenab-ı Hak insana ihsan eyledi. Kuran-ı Kerim bizden ne istiyor? Kuran-ı Kerim bizden kendisine, Rabbimize dost olmamızı arzu ediyor. 258 yerde takvaya davet ediyor. Yani ilahi kameranın altında olduğumuza davet ediyor. 194 yerde ihsan, muhsin, ihsan sahibi olmamız, huzur-u ilahide olmamızın bir idraki içinde olabilmemiz, Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiğini, lütfettiğini biz de Allah'ın mahlukatına, insanlara tevzi etmemizin zaruri olduğunu Cenab-ı Hak bildiriyor. O şekilde yaklaşacağız.
90 yerde Cenab-ı Hak ey iman edenler olarak bildiriyor, mesajlar veriyor. Nasıl imanımızı nasıl takviye edeceğiz? Nasıl güzel bir kul olacağız? 40 yerde efla müflihun bildiriliyor. Nasıl bir badireler atlatacağız? Dünyadaki imtihanları geçeceğiz. Nasıl imtihanlar? Onları Cenab-ı Hak bildiriyor. Ve Darüsselam bizi cennete davet ediyor dost olarak. Cennette insan mükerremliğini elde edecek, muhteşem cennete nail olacak. Önce kalbi selim sahibi olacak, kalbi münib olacak. Allah'ın verdiği bütün imkânlara nefsi mutmain olacak, Allah yolunda istikametlendirecek. Hayat, kundak ile kefen arasında bir yolculuk. Ömür, beşik ile teneşir arasında bir zaman tüneli. Kalbin sanatı bu fani sermayeyi ebedi bir saadete çevirebilmek. Velhâsıl Cenab-ı Hak bizde aşk ile yaşanan bir iman isteniyor. Yine bizden beden ve kalp ahengi içinde bir ibadet isteniyor. Yine bizden hayranlık tevzi eden bir ahlak arzu ediliyor. Tabii bunun da en başında infak geliyor. Cenab-ı Hakk'ı sevgimiz mukabilinde infak edebilmemiz. Bu ay Şehrullah, yani Allah'ın ayı. Yani bu ayın sıfatı bu, Allah'ın ayı. Demek ki büyük bir lütuf ayı, ihsan ayı, ikram ayı. Bu üç aylar ihlasla yaşanacak bereketli bir mevsim. Nasıl bir ilkbaharın yağmura ihtiyacı var. Yağmur toprağa hayat verir, imbat eder. Bu üç aylarda mümin kalplerinde büyük bir bereket hasıl eder. Bu ay regaib, bolluk ve bereket. Bu ayda Miraç da vaki oldu. Ümmet-i Muhammed olmanın bir nimetini tefekkür edeceğiz bu ayda. Cenab-ı Hak ne büyük bir nimet ihsan eyledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanda tecelli eden bir sanat harikası, bir mucize, insanda bir mucize. Her insan bir mesleğe misaldir, iki mesleğe misaldir. Efendimiz bütün meslekleri misal. En alt kademeden en üst kademeye kadar bütün insanlığa misal. Onun için hayatımızın her safhasında onu örnek almaya mecburuz. Selametimiz için. Cenab-ı Hak onu üsve-i hasene örnek şahsiyet olarak ikram etti, lütfetti.
Onun Efendimizin 23 senelik peygamberlik hayatı Kur'an'ın fiili bir tefsiri mahiyetinde. Cenab-ı Hak Kur'an'ı ayet-i kerimede, Kur'an-ı Kerim'de irşad etmek üzere Resul'ün kalbine Kur'an'ı indirdik buyuruluyor. Bu ay regaib aynı zamanda sırf Efendimiz'e mahsus bir başka bir peygamberde yok. Miraç gibi ilahi rahmet tecellileriyle bu ay şereflendirildi. Bu Recep ve Şaban ayı ibadetlerle kalbi duyuşlar inceleyecek ve hayır hasenatla Ramazan-ı Şerif ayına bir hazırlık olacak. Bu bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetine bir dua telkin etti. Allahümme barik lena fir Recebe ve Şaban ve bellignâ Ramazan. Ey Allah'ımız, Recep ve Şaban'ı mübarek eyle, Ramazan'a mülaki eyle, ulaştır. Ramazan büyük bir rahmet, büyük bir tecelli. Cenab-ı Hakk'ın büyük ümmeti Muhammed'e büyük bir lütfu. Fakat Allahümme barik lena fir Recebe ve Şaban, Recep ve Şaban ihya edilecek, kalp Ramazan-ı Şerif'e hazırlanacak. Yine Efendimiz buyuruyor, 5 gece vardı ki onlarda yapılan dualar geri çevrilmez. O gecelerden biri de Recep'in ilk cuma gecesi, yani bu gece yapılan dualar çevrilmez. Tabi bu dua da çok mühim. Dua lafızda olmayacak. Dua kalbi hayata intikal edecek. Ameli salihlerle dua teyit edilecek. Bir takım şükürsüzlükten, yanlışlıklardan, yapılan hatalardan nefret edilecek. Cenab-ı Hakk'a iltica edilecek ve bu gece duaların kabul olduğu bir gece. Tabii bizim hakkımızda ne hayırdır bilemeyiz. Biz duanın hemen kabul olmasını isteriz. Fakat tecellisi daha sonra mı kabul olması, ahirete ait bırakılması. Fakat biz duayla mükellefiz. Biz bu dünyada, şu fani ömürde ne kadar Efendimiz'e yaklaşabilirsek, ne kadar Efendimiz'e dost olabilirsek, el mer'u me'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. O kıyamet, o zor günde, o infilak gününde onunla beraber olacağız. Demek ki hayatımızı onun hayatıyla mizan etme durumundayız.
Ahzab suresinde Cenab-ı Hak, ey gaybın habercisi Nebi Zişanım, biz seni vahdaniyetin davasının şahidi, yani tevhidin şahidi, Allah'ın dininin temsilcisi, istikbalin müjdecisi, ahiret müjdecisi ve ikaz edici, Allah'ın kendi izniyle davetçisi, iki alemin parlak güneşi olarak göndermişizdir buyuruyor Cenab-ı Hak. Müminleri müjdele ki onlar için Allah'tan büyük fadlı keremler vardır. Cenab-ı Hak bizim kendisiyle beraber olmamızı arzu ediyor. Bu da satırlardan olmuyor. Satırlar bir merhale, satırlardan sadırlara intikal ettirme, kalpleri intikal ettirme, Cenab-ı Hak'la beraber olabilme. Cenab-ı Hak bunu bizden istiyor. Yaratılış sebebimiz liya'budun, Allah'a kul olabilmek, liya'rufun, merhaleler kat ederek kalbimizden öbür aleme pencere açılması. Cenab-ı Hak'la beraber olabilmek. Cenab-ı Hak o 90 ey iman edenler ayetlerin biri de ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ey iman edenler, Allah'ın azametine, Allah'ın yüceliğine göre takva sahibi olun. Yani bütün gücünüzü sırat-ı müstakim üzerinde sarf edin. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani Cenab-ı Hak bizi hadi sıfatıyla elhamdülillah Müslüman olarak, hadise tecrübe Müslüman olarak dünyaya geldik. Fakat nasıl gideceğimiz belli değil. Onun için Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahiyesine göre takva sahibi olun, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. İmanın en büyük bedeli Cenab-ı Hakk'a ödenecek. İman en büyük nimet. Başka yerlerde olabilir, başka kavimlerin, başka dinlerin içinde bulunabilirdik. Fakat bu Cenab-ı Hakk'ın bu nimetinin bedelini ödeyebilmek. Hiçbir sermaye, sıfır sermaye ile geldik. Fakat gidişimiz için Cenab-ı Hak bizden bir bedel istiyor. Yine Cenab-ı Hak Allah'ın nimetlerini saymaya kalkarsanız sayamazsınız buyuruyor. Bunun için en büyük nimet de iman nimeti, ümmeti Muhammed olma nimeti. Cenab-ı Hak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seviyor. En yüce peygamber. Miraç ona. Le amrüke, onu hayatı üzerine yemin olsun buyuruluyor. Rauf ve Rahim yalnız onun için kemal noktasında. Cenab-ı Hak Efendimiz'i çok seviyor. Efendimiz de ümmetini çok seviyor. Demek ümmet olarak ona layık hale gelebilmek.
Yine Cenab-ı Hak bizi uyandırıyor, ikaz ediyor. O göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından size amade kıldı buyuruluyor. Düşünen bir toplum için. Toprak amade, güneş amade, yeryüzü amade, her şey kul için halk oldu. Meyveler, sebzeler ve her şey amade. Mahlukat amade. Kulun uyanmasını Cenab-ı Hak arzu ediyor. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor: "Ve huve mâküm eyle mâ kuntum." Nereye gitseniz o sizinle beraberdir. Yaratan Cenab-ı Hak, duygularımızı, hissiyatımızı ihsan eden Cenab-ı Hak ve kendisine bizimle nereye gitsek hayır ve şer Cenab-ı Hak bizimle beraber olduğunu bildiriyor. Demek kalbin o duruma gelebilmesi. Yine Cenab-ı Hak ve nahnu akrubu ileyhi min hablil verid buyuruyor. Bize şah damarından daha yakın olduğunu bildiriyor. Yani içimizden geçenler Cenab-ı Hakk'a malum. Hiç kimseye malum değil içimizden geçenler. Yalnız Cenab-ı Hakk'a malum. Min hablil verid buyuruluyor. Yine Cenab-ı Hak bizden nasıl bir beraberlik istiyor? Bu beraberlik hayatın her safhasına yansıyan bir beraberlik istiyor. Onlar ayakta dururken, otururlarken, yanları üzerindeyken her vakit Allah'ı zikrederler. Yani kul Cenab-ı Hakk'ı unutmayacak. Yine ikaz, Allah'ı unutan, Allah'ın kendilerini unutturduğu kişiler gibi olmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Hayatın her safhasında Cenab-ı Hak'la beraber olabilmek. Bunun da nasıl olacak bu? Bir tefekkür olacak. Tefekkür bizi Cenab-ı Hakk'ı unutturmayacak. Onlar ki göklerin ve yerin yaratılışını derinden derine düşünürler. Bu semalar niye yaratıldı? Şu yeryüzü niye yaratıldı? İnsanlar niye geliyor? Kimin mülkünde yaşıyor? Nereye gidiyor? Açan çiçek kimin için açıyor? Sebzeler, meyveler kimin için? Hep bunlar bir istikbal habercisi. Yerlerin ve göklerin yerini derinden derin düşünürler. Ya Rabbi, sen bunları boşuna yaratmadın, bizi cehennem azabından koru derler. Böyle bir rikkati kalp, duygulu bir kalp Cenab-ı Hak bizden arzu ediyor. Ve bununla Cenab-ı Hak, buna benzer birçok ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bizden kendisine dost olmamızı arzu ediyor. Biz ne kadar istiyoruz Cenab-ı Hak'la dost olmayı?
Dostluk ise müştereklikten kaynaklanır. Dini yaşayarak temsil etmemizi Cenab-ı Hak arzu ediyor. Sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz, peygamber ise şahit olsun buyuruyor. Efendimiz buyuruyor, benim ümmetim diğer ümmetlere şahittir buyuruyor. Peygamberler yalnız kendi ümmetlerine şahittir. <clears throat> Benim ümmetim de diğer ümmetlere şahittir. Demek ki İslam'ı temsil etme mecburiyetindeyiz. İbadetimizde, muamelatımızda, ahlakımızla, her şeyimizde İslam'ı temsil etmeye mecburuz.